İşte böyle. Ben oyuncuyum. Bu da rol gibi geldi bana. İyi de para verdin Nurgül. Ama seni tanıdıktan sonra her şey değişmeye başladı. Oyunu sürdüremedim. Sen o gece o yüzüğü çıkartınca kendimle yüzleştim. Tiyatro sahnesinde olmadım, kafama dank etti.
İyi olmuş. Ama Burçin şunu anlamıyorum. Sen bana bunu niye anlatıyorsun ya? Kızım bunların benim için hiçbir önemi yok. Ya relax ol ya, tamam iyi bir insansın, geldin anlatıyorsun dürüst dürüst. Ama benim gerçekten zamanım yok. Ben geç kalıyorum. Meleğe ben söz verdim, çocuk bakacağım ben.
Bana karşı hissettiklerim bıçakla kesilir gibi bitmiş olamaz.
Ya sen benim trip attın falan sanıyorsun. Nein ya, ben de böyle kızım, böyle çat diye şalter atıyor.
Seni özlüyorum. Çok. İyiydik biz. Yeniden tanışalım Mahir. Ha? Hiçbir şey olmamış gibi sıfırdan başlayalım.
Hadi ya. Öyle mi oluyor işler? Ya Burçin bir şey soracağım. Gerçekten kalbini birine açmak senin için nasıl bir şey? Dükkan kepengi mi lan bu? Her sabah açacaksın. Olmaz öyle. Bu iş böyle yaşanmaz.
Kepenkleri tak diye kapatabiliyorsan açabilirsin de.
Okey, şey yapalım. Dediğin gibi olursa biz sizi arayalım. Okey?
Mahir Bey.
Hı.
Bir dakika konuşabilir miyiz acaba?
Tabii ki Kaya Bey.